Gerisi sende. Herkes geri çekilsin.
Sende bana ait bir şey var Bay Yumurta. İşte bu benim gücüm. Ve artık onu kaçmak için kullanmayacağım. Onunla bütün dostlarımı daima koruyacağım. Şimdi görürsün sen. Bana bak Bay Yumurta. Ben bu dünyadan gitmiyorum. Sen gidiyorsun. Ponçik Bey.
Sen de demiştim.
Ama birlikte yaptık. Aa. <laughs>
Sanırım bunlar senin.
Çok teşekkür ederim.
Bir daha kimseyi çatıdan atmak yok ama.
Bak ona söz veremem.
İyi iş çıkardın uzaylı kirpi.
Sağ ol Ponçik Bey.
Bana şu Ponçik Bey konusunu açıklayacak mısın?
Hayır kusura bakma, o ufaklıkla aramızda. Değil mi? Bizim muhabbetimiz ayrı, senin ablanla muhabbetin ayrı.
Aa, olamaz, ablamı unuttuk.
Hızlı koşmalıyım, hızlı koşmalıyım, hızlı koşmalıyım, hızlı koşmalıyım,
Jojo, Fitbit'imi sen tak.
hızlı koşmalıyım.
Birkaç adım atmış görüneyim.
Artık oraya dönemeyiz.
Dönecek miydik? Ben şu an evimde hissediyorum da.
Gerçekten mi?
Yani listemdeki bir hayat kurtar maddesini gerçekleştirmiş oldum galiba. Şimdi tek istediğim, değer verdiğim insanlarla yaşlanmak. Ve o maddeyi uygulayacağım.
Tamam, hoşuma gitti.
Tamam millet, görecek bir şey yok. Dağılalım hadi. Green Hills'te sıradan bir gün. Carlo testereyi alayım lütfen, sağ ol. Hadi gidelim. Hayatınızda hiç galaksi ötesi bir uzay kemirgeniyle robot doktoru kavgası görmediniz mi?